Burada sırık domateste koltuk alma işlemini size gösterelim. Tabi burası, şimdi biz eksikleri burada arkadaşımıza söyleyeceğiz. Kendisi burada e, bunlara izin vermeyecek. Bir çapası yapılacak. Gübre şu an istemiyor gübre. Çünkü yaprakları koyu yeşil. İstediği zaman da kendisine söyleyeceğiz. Gübreleme işlemi yapılacak. Bir çapa, bir gübre buraya yapılabilir. Şimdi domateste koltuk işlemini anlatalım. Şu gövde ve yaprak arasında bulunan, tam gövde ve yaprağın ortasında çıkmış dalları biz koparıyoruz. Çünkü bunlar obur dal diye de geçiyor. Bitkinin besin elementlerinin çoğunu bu dallar tüketiyor ve bitki sağlıklı bir şekilde gelişemiyor. Bunu engellemek için şöyle göstereyim size hemen. Tutuyorsunuz ve buradan kırıyorsunuz bunu. Çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Buradaki dikkat edilmesi gereken nokta bu dalın çok fazla büyümemesi. Çok fazla büyürse buradaki yara aç çok fazla açılacak ve fungus, mantari hastalıklara davetiye çıkacaktır. Bu yüzden bitki bakımını uygun zamanlarda ve yerinde yapmanız gerekiyor. Bu koltuk budaması için çok uygun bir koltuk. Bunu da çıkaralım hemen. Hemen şöyle çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi üç beş santim on santimken koltukları buradan almanız gerekiyor. Ayrıca ikinci bir husus domateste bakın yaprak bitlerini görüyorsunuz yakından. Net diyelim. Gördüğünüz gibi burada afitler, yaprak bitleri artık bitkiye gelmiş. Bizim buna e, doğal Arap sabunu ve ispirtoyla ilaç solüsyonu hazırlayarak uygulama yapmamız gerekiyor. İlerleyen zamanlarda domatesin vegetatif gelişmesini sağlayarak, yani çalı tipi biraz da geliştikten sonra fotosentez yapan yaprakları, eğer yukarıdaki yapraklar yeterliyse bu alt dallarını çıkarma işlemini yapacağız. Biz burada koltukları aldık. Bir dahaki gelişimizde bu yere değen yaprakları, çünkü yerden nemli e, ortamda güneş çıktığı zaman buradaki buharlaşmayla bu yaprakları hastalanıyor. Bu yüzden mantari hastalıklar her yere yayılıyor bu şekilde. Bu yüzden buna dikkat ediyoruz. İlerleyen zamanlarda üst taraftaki yapraklar yoğunlaştığı zaman fotosentezini rahatlıkla yapacaktır. Daha sonrasında bu dip kısmında olan yaprakları yukarı doğru sırayla temizleyeceğiz. Bunları da ilerleyen zamanlarda size göstereceğim.